Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cycle hatıraları C üç S yedi nasıl yapılır ve C üç S yedi harabe kaşifi ünvanı nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Ünvan alabilmemiz için sekiz tane görevi tamamlamamız gerekiyor. Görevlerin hepsini tek bir maç tamamlama zorunluluğumuz yok. Her maç bir görevi tamamlayabilirsiniz. Şimdi görevlere bir göz atalım. Böcek tılsımı. Böcek tılsımı bul. Akrep sandığı aç. Çöl tüccarından herhangi bir öğe satın al. Böcek harabelerine ulaş. Çakal harabelerine ulaş. Mumya savaşçı öldür. Canavar muhafız öldür. Ve imparator tapınağına ulaş diyor. sekiz tane görev bulunuyor. Bu görevlerin güncel olarak yapılışını sizlere gösteremeyeceğim. Gösteremememin sebebi hem Royal Pass görevi hem de başarım görevlerinden kaynaklı. Herkes imparator tapınağına ve harabelere akın ediyor. Hem oyun donuyor hem de e, oyuncular sağa sola pusuyor. Yani görevi yapmak aşırı zor. E, on maç girdim ve on maçta sadece böcek harabelerine ulaşabildim. Onun için sizlere kesitler şeklinde anlatım sağlayacağım. Şimdiden anlayışınız için çok teşekkür ederim. Şimdi ilk görevimiz böcek tılsımı. üç farklı haritada antik gizem yükseliş teması bulunuyor. Erangel, Livik ve Miramar. Erangel ve Miramar haritasında kum fırtınası bulunuyor. Kum fırtınasından böceği bulmanız gerekiyor. Kum fırtınası bu. Her maç yeri değişiyor. Bu maç Georgopol. Mesela bir sonraki maç askeri üs. Bir sonraki maç Pochinki gibi. İşte her maç e, haritası da yeri değişiyor. E, ve e, tapınak gibi hareket etmiyor. Sabit. Her maçta bir tane bulunuyor kum fırtınası ve her maç farklı bir alanda oluyor. Livik'te kum fırtınası bulunmuyor. Bir tane çakal, bir tane böcek harabesi var. Ama Miramar haritasında da bir tane kum fırtınası bulunuyor. Aynı şekilde e, bunda da her maç yeri değişiyor. Yerde bundan bulacaksınız böcek tılsımı. Zaten e, siz yanına gittiğiniz otomatik olarak alıyor. Zaten e, çantanızdan da atmak mümkün değil. Dün kanalımda Erangel, Livik ve Miramar haritasında Çöl Tüccarı ve Akrep Sandığı yerlerini paylaşmıştım. O videonun linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Çöl Tüccarı ve Akrep Sandığı yerlerine oradan ulaşabilirsiniz. Erangel haritası açık renk kısmında akrep sandığı bulunuyor. E, sandığa sıkmayacaksınız. Şimdi sandığa öylesine sıkacağım. Göreceksiniz düşmüyor. Akrebe sıkmanız gerekiyor. Akrep birkaç mermi yediğinde zaten sandığı bırakıyor. Sandıktan silah, silah eklentileri, kask ve yelek çıkıyor. Şimdi birinci görevimiz böcek tılsımıydı. Böcek tılsımını kum fırtınasından buluyoruz. Erangel ve Miramar haritasında. Akrep sandığı üç haritada da çıkıyor. E, yerlerini e, video olarak çekmiştim. O videonun linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. E, Çöl Tüccarı da sadece Erangel haritasında bulunuyor. E, Gatka kısmında var. Ferry Pier'de var. Ruins kısmında var. E, şöyle bir deneyim sahibi oldum. E, mesela bir maç Gatka'da var. Bir maç yok. Yani her maç aynı yerde bulunmuyor. Bir maç varsa bir maç yok. Şimdiden bilginize sunarım.
Dükkanda indirimli öğeler bulunuyor. Zaten görevde diyor ki herhangi bir öğe al. Yani herhangi bir öğe alabilirsiniz. Normal marketten farkı yok. Yani iki para verip mermi de alabilirsiniz. beş para verip işte sis veya bomba da alabilirsiniz. Yani herhangi bir eşya alın yeter. Şimdi bu geldiğim Çakal Harabesi. Çakal Harabesi'ne ulaş görevini bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Burada böcek harabelerine ulaş görevini tamamlıyoruz. Kaldı son üç görev: Mumya Savaşçı ve Canavar Muhafız ve İmparator Tapınağı. Harabelerde iki farklı savaşçı canavar bulunuyor. Biri mumya savaşçı, diğeri canavar muhafız. Bir adet mumya savaşçı, bir adet de canavar muhafız öldürmeniz gerekiyor. Son görev İmparator Tapınağı'na git diyor. İmparator Tapınağı'na ulaş. E, bu görevi Erangel haritasında yapmanız gerekiyor. Bakın burada geri sayım var. Bu geri sayımlar sona erdiğinde tapınak harekete geçiyor. Bu, bu güzergahta, bu da bu güzergahta ilerliyor. Sarı noktalara geldiğinde e, tapınak duruyor. Ve kum devi, muhafız, firavun artık ne diyorsanız e, o böyle kumlar bırakıyor aşağıya. Ve biz de o kumların yanına gidip İmparator Tapınağı'na doğru çıkıyoruz. Bu aktif olmamış bir e, tapınak kapısı. Resmi ismi hareketli kum yolu. E, bu yaratığın ismi ise kum devi. Tapınağa ulaşabilmeniz için bu noktalara gitmeniz gerekiyor. Bu noktalarda zaten bir tane yer yok. E, dört ya da beş tane e, kum yolu var. Zaten e, muhafız geldiğinde bu kum yollarını aktifleştiriyor. Biz aktif olan kum yollarından e, giderek e, İmparator Tapınağı'na doğru çıkıyoruz. Görevlerin yapılışı bu şekilde. Böcek tılsımını Erangel ve Miramar haritasında kum fırtınasına gidip bulacaksınız. Akrep sandığı Erangel, Livik ve Miramar haritasında bulunuyor. Çöl tüccarı sadece Erangel haritasında var. Böcek harabeleri ve çakal harabeleri e, Livik, Erangel ve Miramar haritasında var. Zaten harabeler özel mumya savaşçı ve canavar muhafızı da harabelerde bulunuyor. Harabelere gidip bu savaşçıları, canavarları öldüreceksiniz. İmparator Tapınağı sadece Erangel haritasında bulunuyor. Zaten detayları da videoda verdim. Atlamadan izleyerek e, bilgileri anlayabilirsiniz. E, Akrep Sandığı ve Çöl Tüccarı yerleri e, videosunda linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Bu sekiz görevi tamamladığınızda size oyun C üç S yedi Harabe Kaşifi ünvanını verecek. E, dediğim gibi güncel olarak e, gösteremedim. E, çünkü Royal Pass görevi ve başarım görevleri harabelerde ve İmparator Tapınağı'nda geçtiği için bütün oyuncular o kısımda şu an. E, görevi yapmak çok zor. on maça girdim. Yani on maçta sadece bir böcek harabelerini yapabildim. Çünkü, çünkü böyle hem kasıyor oyun hem pusucular var. Yani hiç gerek yok. Yani vaktinizi boşa harcamayın. Birkaç gün sonra yapın bence bu görevleri.
Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.